Legacy oynayacağız. Birinci bölümden başlayalım. Oo, okçular. Okçular peşimizden kaçacak. Hemen askere basalım. Gidiyorum. Allah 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 Allah. Yıkın, yıkın. Yeneceğiz. Yes. Birinci bölümü rahatlıkla geçtik. Olamaz ya, reklam. Reklam çıktı ya. Burayı geçebilirsiniz. Burayı izlemenize gerek yok. Geçin buraya ya. Hadi ya. Tamam. Şimdi ikinci bölümümüzden devam ediyoruz. Yolla yolla. Hadi bakalım. Yenin. Kırın. Yeneceğiz onları. Evet, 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 evet. İçinlerinden geçin.
Beyler işlerinden geçeceğiz. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Ama uzun süren level'mış be. Yardırın oğlum, yardırın. Çekeyim şunu. Haydi özgürlük abi. Bu videoya özel belki bin elmas biriktirdiğim Grifon'a basabiliriz. Bu videoya özel Grifon'u basacağım. Bin elmas. Elmas biriktirmeleri çok zor bu oyunda. Ama size özel Grifon'u basacağım. Yendik be. Yaşasın yaşasın. Reklam çıktı yine ya. Burayı siz geçebilirsiniz. Ama uzun süren reklammış ya. Oh. Hadi bakalım. Son level'ımızda Grifon'u basacağım. Size özel. Sadece Grifon basacağım. Allah Grifon. Şunu da bas. Dongan. Hayır hayır. Size özel. Allah şu üçlüyü illa hiçbir gün görememiştim ya. Saldırın siz yenersiniz. Grifon'u ne zamandan kullanıyorum. Grifon dostum. Adamım.
Yık onları. Yallah. Al. Al. Hadi yensenize. Hepsi bu video özel. Ye yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yine reklam. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.